Ünlü yatırımcı WarrenBuffett, BerkshireHathaway hisselerinden oluşan altı milyar dolarlık rekor bir bağış gerçekleştirdi. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü yapılan bu bağış, Bill and Melinda Gates Vakfı'na ve dört Aile Vakfı'na aktarıldı. Bu, yaklaşık yirmi yıl önce başlattığı hayırseverlik sürecindeki en büyük yıllık katkısı olup, toplam hayırseverlik bağışlarını altmış milyar doların üzerine çıkardı. Bu önemli bağış, Buffett'ın Forbes'un dünyanın en zenginleri listesindeki sıralamasını etkiledi ve onu beşinci sıradan altıncı sıraya düşürdü. Buffett, bu bağışa rağmen BerkshireHathaway hisselerinin yüzde on üç nokta sekizini elinde tutmaya devam ediyor. Bağış, Gates Vakfı'nın yanı sıra Susan Thompson Buffett Vakfı ile çocukları Howard G. Buffett Vakfı, Sherwood Vakfı ve Novo Vakfı'na dağıtıldı. doksan dört yaşındaki Buffett, Berkshire hisselerini satma niyetinde olmadığını ve öldükten sonra kalan servetinin yüzde doksan dokuz nokta beşini çocukları tarafından yönetilecek bir hayır kurumuna bırakmak üzere vasiyetini güncellediğini belirtti. Bağış yapılan vakıfların üreme sağlığı, erken çocukluk eğitimi, küresel açlık ve dezavantajlı kadınlar ile yerli topluluklara destek gibi belirli alanlara odaklandığı ifade edildi.